Bazıları esir almıyor. Kendi genç bireylerini beslemek için savunmasızları katlediyorlar. Bu kanatlı dehşetin de bir adı var. Mandarinia, dev eşek arısı. Bütün Japonya'ya yayılmışlardır. İmparatorlukları karanlık, tenha yerlerde hüküm sürer. Bu eşek arıları güçlerinin zirvesinde. Kraliçeleri çok kuvvetli. İşçileri çok güçlü. Savaşçı sayısı çok. Kraliçenin kuluçka odaları taşıyor. Her yer beslenmeyi bekleyen ağızlarla dolu. Sayısız larva doymak bilmeyen açlıklarını belirtmek için hücrelerinin duvarlarını kazıyorlar. Kulak tırmalayıcı sesler erişkin eşek arılarını harekete geçiriyor. Bebeklerini doyurmaları gerekiyor. Ve bebek eşek arıları etle besleniyorlar. Köfte haline getirilmiş, bakıcıları tarafından servis edilen etle. Larvaların sürekli beslenmesi gerekiyor. Bir izci taze eti bulabilmek için geniş bir alanı taramak amacıyla havalanıyor. Neredeyse 8 santimetre büyüklüğündeki dev eşek arıları mükemmel birer katildir. Keskin pençeleri kurbanı kavrar. Güçlü çeneleri uzuvları ayırır ve kurbanın başını keser. Birleşik gözler en ufak hareketi bile algılar. Ve izci şişman, savunmasız bir hedef buldu. Bir kovan dolusu mellifera, Avrupa bal arısı. İzci kovanı feromonlarla işaretliyor.
Bu arılar Japonya'nın yerlileri değiller. Daha fazla bal ürettikleri için, daha az hırçın oldukları için geçen yüzyıl buraya getirilmişlerdi. Bu yabancı arılar, dev eşek arıları ile birlikte bir gelişme süreci yaşamadıkları için saldırılara karşı koyamazlar. Arıların yapmayı bildikleri tek şey kovan girişini kalabalık tutmak. İşte ölmek için savaşmaya hazırlar. Eşek arıları bal arılarının 5 katıdır ve öldürmeye birkaç kat daha isteklidirler. Sessizlikte vahşi kanatlar dehşetin birer habercisidir. Yiğitlik burada işe yaramayacak. Cesur arılar ne teslim olacak ne de kaçacak. Bir ya da iki eşek arısını öldürmeyi başaracaklar. Binlerce arının ölümünü kutlayan bu kadar çok eşek arısı varken bir eşek arısının ölümünün ne anlamı olabilir ki? Katliam büyüyor ve sonu önceden belli olan bu oyun dehşet dolu bir sona doğru ilerliyor. Yalnızca bir saat içinde 20 ya da 30 eşek arısı 30 bin bal arısı dolu bir kovanı yok edebilir.
Katil eşek arıları, yaralılar ve ölülerden oluşan bir halı meydana getirdiler. Şimdi artık istedikleri kadar talan edebilirler. Bu bazen günlerce sürebilir. Bal arısı kolonisi kaderine terk edildi. Kurbanlar da çürümeye. Yağmacılar tıka basa bal yiyor. Kalıntıları da yalıyorlar. Doğmamış olan bal arıları genç eşek arılarını beslemek amacıyla macun haline getiriliyor. Yenilemez gibi görünen her imparatorluğun beklenmedik bir zayıflıktan yararlanabilecek güçte ve zekada bir rakibi vardır. İmparatorluklar saldırır. Ama kendilerini de korumaları gerekir. Kaleniz ne kadar sağlam olursa olsun en iyi savunma düşmanı tanımaktır. Bu arılar bu dersi iyi öğrendiler. Çok uzun süreler boyunca dev eşek arılarının ölümcül gölgesi altında geliştiler. Doğu bal arıları kovanlarını bulabilmek için dev eşek arılarının izciler yolladığını biliyorlar. Bu Japon bal arıları yaşamda kalabilmek için izci eşek arısını yakalayıp öldürmek zorundalar. Bunun için gizli bir silahları var. Kapılarının önündeki düşmanı fark ettiklerinde asker arılar hafifçe geri çekilir. Sallanmaları bir baskını işaret ediyor. Eşek arısını kovana girmesi için ayartırlar. Kendini feda eden birkaç kurbandan sonra arılar saldırır. Savunmacı bal arıları sürü halinde hızla eşek arısının etrafını sararlar.
Ama onu sokmazlar. Onun yerine arılar, işgalci canavara karşı vücut vücuta dövüşürler. Karınlarını titreterek, öfkenin doruğundaki eşek arısını bir ısı topu yaratarak sararlar. Bu savaşın çok ince sınırı vardır. Arılar 50 dereceye kadar sıcaklık yaratabilirler. Eşek arıları sadece 46 dereceye dayanabilir. Kovanın şu anki sıcaklığı 47 derece. 20 dakika boyunca kıpırtılı küre kurbanına baskı uygular. Arılar ölür, yerine başkaları gelir. Ama eğer izci kaçarsa her şey yitirilir. Sonunda harmanlama ve gıcırdamalar sona erdi. Eşek arısı artık kovanın yerini açığa çıkaramayacak. Arılar bir bedel ödediler. Ama yuvalarını kurtardılar. Bir imparatoriçe kibar olabilir. Onun pis işlerini yaptıracak uygulayıcıları vardır. Karıncalar acımasızca izlenir ve kurallardan sapanlara baskı uygulanır. Ama bal arısı için düzen son derece önemlidir. Her gün korunması gereken bir düzen. Avrupa bal arısı olarak bilinen mellifera, polen toplayarak, onu bala çevirerek güzel bir yaşam sürüyormuş izlenimi verir. Ancak bu güzel görüntünün altında karanlık bir gerçek var. Koloni, kovanı koruyan savaşçı arılar ve ileride kovanı besleyen işçi arılar olacak yumurtaları yumurtlayan kraliçeye hizmet için varlar. Kraliçenin altında koloninin geleceği olan gençler dizili. Hizmet edilmesi gereken kraliçe ve yaşamda kalması gerekenler kovanın varoluşuna hükmeder. Ama kovanın sakinlerini düzende tutan bir şey olmasa topluluk kolaylıkla dağılabilir.
Her dişinin yumurtlama yeteneği vardır. Her dişi kraliçe olabilir. Ama koloninin tek hükümdarı vardır. Bunu sağlamak için de bir polis gücü var. Polis arılar sürekli devreye gezer ve hücre içindeki şüpheli yumurtaların izlerini takip ederler. Muhafız arıların uyanık olduğundan emin olmaya çalışırlar. Polis, yıkıcı, olağan dışı ve baş kaldıran unsurlar için tetikte bekler. Ve kovanda sınırları aşmak çok da zor değil. Baş kaldıran bir dişinin yapması gereken tek şey yumurtlamaktır. Mellifera polis devletinde ise bu bir suçtur. Bir arı kanunlara karşı geldi. Güvenli olduğunu sandığı bir yere bir yumurta bıraktı. Bundan kurtulacaklarını düşünselerdi, arıların yarısı bunu yapardı zaten. O zaman kovana düzensizlik hakim olurdu. Bu nedenle polis arılar devreye gezer ve isyanın izlerini bulabilmeye çalışırlar. Ve buldular da. Onlar için kanunsuz bir yumurta, koloninin yıkımına yol açacak tohumlar içerir. Yok edilmesi gerekir. İyi bir ders vermek için de suçluya gaddarca saldırırlar. Artık kovan güvende. Kraliçenin de yeri sağlam.